içerisinde bir test edilme hali de var.
Tabii tabii.
Yani o testi geçen insanlar gerçekten senin dostun olabiliyorlar.
Mustafa'cığım, canım benim, filozof gibi konuşuyorsun bak.
Estağfurullah.
<laughs> Yani Cicero gibi konuşuyorsun dostluk üzerine diye sadece dostluk üzerine yazdığı bir kitap var. Bu kitapta geçen bir şeydir senin söylediğin. Anekdottur. Nedir mesela? Şöyle der. Birine değer verdikten sonra düşünüp taşınmaktansa düşünüp taşındıktan sonra birine değer vermen gerekir der. Cicero'nun bu kitabı özetleyen şu şey cümle harikadır. Der ki, ben sadece size dostluğu bütün beşeri unsurlardan üstün tutmanız gerektiğini söyleyebilirim. Zira hiçbir şey doğaya, ki bunlar biliyorsun doğayla uygun yaşamı her zaman savunmuş filozoflardır. Stoacılık diyoruz biz ona felsefe tarihinde. Zira hiçbir şey doğaya dostluktan daha uygun değildir. İyi ve kötü durumlarda da onun kadar uyamaz. Dostluğu bu derecede üstün tutmaya çalışmış. Ve demiş ki dostluk aslında hani biz diyoruz ya kendiliğinden gelişir vesaire. Yok, öyle bir şey değildir de diyor. Değildir. Seçersin, test edersin, onaylarsın. Ondan sonra yeri gelir o seni onaylar. Ama o ilişkiyi kurduktan sonra sarsılmaz kırılmaz bir zincir gibi aranızda bir bağ oluşmuştur. Daha da iyi niyetli davranmaya başladın. Dostluğun en önemli şeylerinden bir tanesi iyi niyettir. Yani yapmış olduğu karşında sana hemen onu kötü yorumlamaya gidemezsin, gitmezsin. Dostun için bunu yapmazsın. Başkaları için yaparsın. Acabalarla boğuşursun. Ama test edilmiş bir ilişki vardır elinde artık. Ve dersin ki dostum benim iyiliğimi istediği için. Mesela en önemli şeylerden bir tanesi mesela. Diyor ki Cicero yine bu kitabında eleştiri diyor. Eleştiri. Dost dostu kırmadan eleştirmelidir. Öteki de sabırla eleştiriyi dinlemelidir.